Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab Ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrek ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Feizâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Feizâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Feizâ feragte fensab Ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Feizâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Feizâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Feizâ feragte fensab Ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Feizâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhul azîm. Kovulmuş şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyle ise bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar. Azim olan Allah doğru buyurdu.